Ay vallahi canımdan bezdim. Bir iş, bir iş. Ne işi mi? Ayol comciriklere masal anlatıyorum işte. Masal anlatmak iş değil mi ha? Aa, nasıl iş değil be? Her gün bir ton çocuk geliyor, eve alıyorum karşıma, masal anlatıyorum.
Telefondakine kızıp niye acısını bizden çıkarıyorsun ya?
Kimden çıkarayım evladım? Burada sizden başka biri mi var? Ha, ben de isterdim sizin yerinizde 10 tane Brad Pitt falan otursa karşımda ama kader. Ne e?
Masal?
Öf, ben de araya laf karışınca unutursunuz sandım. Neyse, bugün sevimli hayalet Jasper'ın masalını anlatacağım. Heh, bu da bir nevi Polyanna. Saftirik yani biraz. Lay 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 herkesle arkadaş olayım, mutlu mesut yaşayayım demiş falan. Nereye yaşıyorsun mutlu mesut? Ölmüşsün çoktan. <laughs> Neyse, bu kimi görse yanına gidip arkadaşlık teklif edermiş. Sapık mıdır nedir?
Merhaba, arkadaş olalım mı?
Ay tabii olalım, çapkın.
Hayda, kız da dünden hazırmış hayaletlerle arkadaş olmaya. Kızım bu hayalet hayalet, ghost ghost.
Ay hayaletse hayalet, ne olmuş? Kalbi kırılmasın çocuğun. Bir sinemaya falan gideriz.
He?
Ay!
Ya niye yolladın?
Masalın akışını değiştirme. Yeni oyuncu yollayın. Alo!
<laughs> Merhaba, arkadaş olalım mı?
Ha şöyle. <laughs> Ay ne oluyor ya? Neyse. Şimdi sen kime arkadaş olalım diye gitsen senden kaçıyorlar, öyle mi Jasper?
Öyle nine.
O zaman bir değişiklik yapıp deneyelim. Sen sevimli hayalet Jasper'sın.
Çok sevimliyim ama değil mi?
Aman asıl ben sevimliyim. Ben de sevimliyim, sen de sevimli olmaz. Bundan sonra sen gıcık hayalet Jasper ol. Gıcık hayalet Jasper.
Nasıl yani?
Evet, nasıl yani?
Böyle yani. Dirililim.
<laughs> Hay! Çet! Var mı lan bana yan bakan? Yıkar mı lan?
<laughs> E sen de çirkinsin.
Ya çok çirkin oldu.
Kafandaki şişlere baksana.
Benim kafamda şiş yok ki.
İlla ki gel kafama çekiç at diye yalvarıyorsunuz ha.
Ne atıyorsun çocuğa çekici lan? Ha?
Evet, yaklaşma sen bana bakayım. Sen git birileriyle arkadaş olmaya çalış şimdi. Hadi.
Hey kız, arkadaş olalım mı seninle?
Aa, deli mi ne?
Hey! Arkadaş olmak istiyorsam olacaksın lan.
Tamam olalım.
Ha şöyle.
Bak gördün mü? Bunca yıldır sevimliyim, sempatiyim diye milletin peşine düştün. Hepsi senden kaçtı. Meğer sevimli değil, gıcık hayalet Jasper olman gerekiyormuş.
Sahi valla. Ver elini öpeyim nineciğim.
Berhudar ol evladım.
Ya yine sevimli olsun.
Hayır efendim, olmasın. <coughs> Ay, ay öksüre öksüre hal oldum. Doktor gelsin.
He, bir bakalım. Şöyle dizinize vuralım bakalım şöyle.
Neyin var doktor?
<laughs> Aa, nereye gitti ayol?
Sizin hayaletlere alerjiniz var.
Hayda, bu cimcorok Jasper yüzünden mi öksürüp duruyor? <laughs> Ay, vallahi ne zor iş yapıyorum, anlasın herkes.
Aynen öyle, evet.
Jasper aniden çocuğa dönüşmüş. İyice gıcık bir tip olmuş. Nine hiç sevmemiş, o yüzden Jasper ve kız arkadaşı aniden yok olmuşlar. Doktor da şey yapmış.
Ne yapmışım?
Doktorun kafasında çiçek açmış.
Abo, çiçek açtı.
Ya bu çok saçma oldu.
Vallahi de.
Beni sulayın, sulayın beni.